Demek meşhur yedi Emin sensin.
Daha ışık sönecek yiğidim.
Yedi Emin lakabıyla bilinen organize suç örgütü lideri Emin Güngören de polisle girdiği çatışmada hayatını kaybetmişti.
Eski hayatınla ilgili kimseyle ama hiç kimseyle görüşmeyeceksin.
Beni gammazlayan şerefsizden önce ölmeyeceğim.
Yeni hayatında bizden bir polis seni denetleyecek ve gerekirse korumanı sağlayacak.
Ne?
Karı koca.
Yok, olmaz.
Eniştem de okey verirse kontratları hazırlayayım.
Enişte.
Enişte.
Ha, benim fikrim sorulmuyor.
Beni senin karı yaparlarken bana sordular mı?
Çilemse çekerim dedim, geldim işte.
Laps! Ben miyim senin çilen? Benim genç kızlık hayalim miydi seninle evli rolü yapmak?
Hadi akşama görüşürüz.
Maalesef.
Sorması ayıp olmasın. Bu arada çocuk falan düşünüyor musunuz?
Çocuk vallahi Allah nasip et.
Düşünmüyoruz.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi Perşembe Show T V'de.